Merhabalar, bugünkü derinlemesine incelememizde SASA Polyester var ve tabii sizin hazırladığınız o detaylı analiz bir zamanlar hani herkesin konuştuğu hisseydi ama son zamanlarda işler pek yolunda gitmiyor gibi, değil mi?
Evet, maalesef öyle bir hava var.
Elimizdeki bu analiz de Sasa'nın mevcut durumunu, o teknik tabloyu ve bunun yatırımcı için ne anlama geldiğini bayağı bir ortaya koyuyor. Gelin bakalım analiz ne diyor, birlikte değerlendirelim. Analize şöyle bir ilk bakınca durum pek parlak görünmüyor açıkçası. Fiyatın 3 lira seviyelerine kadar indiği yazıyor elimdeki notlarda.
Evet.
Hatta 3 lira gibi psikolojik bir sınırı da test edilmiş. Kapanışta da %2,88'lik bir kayıp var. O eski popüler günlerinden bayağı uzakta sanki.
Kesinlikle fiyat hareketi gerçekten endişe verici. Ama analizde asıl şey, dikkat çekilen nokta işlem hacmi. Muazzam bir rakam. Yaklaşık 1,65 milyar lot.
Oo, epey yüksek.
Çok yüksek. Ancak analizin altını çizdiği gibi bu devasa hacmin büyük ölçüde satış tarafında olması, yani piyasada bir panik mi var yoksa pozisyonlar mı kapatılıyor, bu eğilimin sürdüğünü gösteriyor olabilir.
Anladım.
Gün içinde 3.07 TL'yi görüp sonra tekrar 3 TL sınırına dayanması da satış baskısının ne kadar güçlü olduğunu ortaya koyuyor. Ve işin ilginç yanı, analize göre bu durum Borsa İstanbul'un genelinden daha negatif ayrışıyor.
Yani şirketin KAP'a bildirdiği o iyi haberler bile, yeni yatırımlar, teşvikler falan duyuruldu. Bunlar bile frenleyememiş bu düşüşü anlaşılan.
Aynen öyle.
Hatta analizde şey de diyor, hisse genel sanayi endeksini de aşağı çekmiş. Neredeyse sınıfın haylaz çocuğu gibi olmuş endeks için, değil mi?
Biraz öyle bir durum var, evet. Teknik tarafa bakınca analizde çok bilindik ama buraya cuk oturan bir tabir kullanılmamış, düşen bıçak.
Hı hı.
Yani hisse sürekli yeni dipler yapıyor ve analize göre bu düşüşün nerede duracağını kestirmek şu an için oldukça zor. Göstergeler mesela RSI aşırı satım bölgelerinde olabilir tabii.
Evet, genelde öyle olur.
Ama analiz de uyarıyor, bu tek başına tamam düşüş bitti alalım demek değil. Özellikle bu kadar yüksek hacimli satışlar devam ederken 3 TL gibi kritik psikolojik bir desteğin aşağı kırılma riski de bayağı bir masada duruyor.
Bu arada bu inceleme ilginizi çektiyse ve bu tür analizlerin devamını isterseniz lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Sizin için buradayız. Peki tüm bu teknik tablo, analizdeki yorumlar sizin için, yani ekran başındaki yatırımcı için ne ifade ediyor bu durum?
Analiz aslında şunu söylüyor, mevcut SASA yatırımcısıysanız sabrınızın sınandığı zorlu bir dönemdesiniz. Yeni alım düşünüyorsanız da analizin vurgusu çok net. Düşüş trendinin bittiğine, bir dip oluşumunun başladığına dair Net teknik işaretler görmeden pozisyon açmak şu aşamada oldukça riskli olabilir. Yani acele etmemek, piyasanın yönünü teyit etmesini beklemek daha mantıklı diyor analiz.
Bu durum aslında şeyi de gösteriyor sanırım, piyasa duyarlılığı, yatırımcı psikolojisi ne kadar önemli.
Kesinlikle.
O kadar olumlu habere rağmen eğer genel hava negatifse fiyatı yukarı itemiyor. Algı çok baskın olabiliyor bazen.
Çok doğru bir nokta. Sonuç olarak elimizdeki bu analize bakarak şunu söyleyebiliriz. Sasa'da rüzgarın tersine dönmesi için ya teknik göstergelerde çok belirgin bir iyileşme görmemiz lazım ya da piyasanın algısını kökten değiştirecek güçlü bir temel gelişme, bir hikaye gerekiyor gibi duruyor. Peki sizce, yani değerli dinleyicilerimizce bu kadar yoğun satış baskısı ve olumsuz hava varken sadece grafiklerdeki teknik bir dönüş yeterli olur mu? Yoksa yatırımcı güvenini yeniden kazanmak için daha derin, daha köklü bir şeye mi ihtiyaç var? İşte bu da üzerine düşünmeye değer bir soru belki de.